Muhterem kardeşlerim, birbirlerine nikahı düşen erkekler ve bayanlar aynı uçakta seyahat edebilirler mi? Aynı otobüste seyahat edebilirler mi? Aynı uçakta veya aynı otobüste hacca gidip gelebilirler mi? Ankara'dan İstanbul'a veyahut da Avrupa'ya gidip gelebilirler mi? Değerli kardeşlerim, namus emniyetinin, can emniyetinin hakim olduğu bir toplumda kadın ve erkekler aynı uçakta, aynı otobüste hacca gidip gelebilirler. Avrupa'nın herhangi bir ülkesine gidip gelebilirler. Ancak yan yana oturarak birbirlerine sohbet yakınlığı bulunmamak şartı ile. 400 kişilik bir uçakta 100 kişi, 10 kişi, 5 kişi, 3 kişi bayan, diğerleri erkek olabilir veyahut da 400 kişilik uçakta 300 kişi bayan, 100 kişi, 50 kişi, 10 kişi erkek olabilir. Orada bir toplumsal yapı vardır, bir hiyerarşik yapı vardır ve insanların hayat ciddiyetleri vardır. Elbette ki kötü niyetli bir hanımefendiyle, kötü niyetli bir beyefendiyle kimse baş edemez. Kötü niyetli bir hanımefendiyi evde tek başına dahi koysan, hatta bir koltuğun altına sıkıştırsan, o yine kötü niyetini oradan kullanır ve telefonuyla beraber başka insanlarla iletişime geçer, ilişki kurar. Dolayısıyla kardeşlerim, İslam dinini çok iyi analiz etmemiz lazım. Kadın hürriyetinde namus emniyeti, can emniyeti esastır. Can emniyetinin ve namus emniyetinin olduğu bir ortamda bir hanımefendi bir belediye otobüsüne binerek eşiyle yan yana oturur ve yolculuk eder. Kardeşlerim, hiçbir din alimi insani ve İslam'ı hayatı zora sokamaz. Şimdi şöyle bir analiz yapalım. Van'dan otobüse binen hanımefendi ve beyefendi, yani karı koca yan yana otobüsle rahatlıkla yolculuk eder ve İstanbul'a gelirler. Eğer biz kadınlar ve erkekler grubunu ayrı ayrı otobüslere yüklersek ne olur? Bir kargaşa olur. Van'dan İstanbul'a gelmekte olan karı kocadan birisini erkekler otobüsüne, diğerini de bayanlar otobüsüne bindirirsek, bunların yolculuğu anındaki duraklarda ne olacak? Birbirlerinden haberleri olmayan karı koca nasıl iletişim kuracak?
Bir otobüs, yani kadının olduğu otobüs İstanbul'a erkeğinin, beyinin olduğu otobüsten 3 saat önce gelirse o hanımefendi kocasını mı bekleyecek? Veyahut da bir de şöyle düşünelim. İstanbul'dan Almanya'ya gitmekte olan bir otobüse erkeği bindiriyoruz, bir otobüse de hanımefendiyi bindiriyoruz. Almanya'da bunlar nasıl buluşacaklar? Almanca bilmiyorlar ki yol sorsunlar, hal sorsunlar, adres sorsunlar. Kardeşlerim, İslam dini insani manada toplumsal değerler içinde yaşanabilir bir dindir. Bir hayat dinidir ve İslam dininde insan için asla zorluk yoktur. Zorluk çıkaranlar sorumsuz insanlardır. Öyle fetva verirler ki kendileri de yaşamıyor o fetvayı. Halbuki devlet içinde fetva, o devlet içinde yaşanabilir bir hayat tarzını ortaya koymalıdır. El Fatiha.